Antalya'nın dünyaca ünlü falezlerinin bulunduğu Yalım Park'ta gece saatlerinde çıkan yangın paniğe neden oldu. Metrelerce havaya yükselen alevler, itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürüldü. Yangın, Muratpaşa'da bulunan Yalım Park'ta gece saatlerinde çıktı. Falezlerde bulunan parkın içerisindeki çalılık alandan dumanların çıktığını gören mahalle sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarın ardından bölgeye polis ve itfaiye ekipleri yönlendirildi. Yangın dolayısıyla kuru çalılıkların tutuşması sonucu alevler zaman zaman metrelerce yukarı çıktı. Alevler nedeniyle vatandaşlar panik anlar yaşadı.
Abi suyu ver, suyu.
Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi ile kontrol altına alındı. Polis yangının çıkışına yönelik inceleme başlattı. Yaşanan panik anları ise cep telefonu kamerası ile anbean kaydedildi.